Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail Şahan. Namı diğer İsmail Şahan, zaten başka bir lakabım da yok. Arkadaşlar e, size ailemi tanıtmak istiyorum. Uzun zamandır bu videoyu çekmek istiyordum ama çekemedim.
Onu dürüm vereceğim ona.
Gerçekten de çekmek istiyordum arkadaşlar. Babaannem arkada gidiyor. Şu anda dürüm veririm falan diyor. Yemek yiyeceğiz de.
Ben alacağım, güzel alacağım.
Tam o vakti beklemişim. Yemekten sonra hemen geliyorum. Babi.
Al ya ağlama.
Arkadaşlar e, bu arada size babaannemi tanıtmak istiyorum. Bakın. Bu su içen babaanne. <laughs> Babaanne suyu hızlı içme ha. Biliyorsun ki ben hızlı içince böyle boğazımdan çıkacakmış gibi oluyor. Sende de aynısı olabilir.
Koç İsmail'im video çekiyor bakın arkadaşlar.
Tövbe estağfurullah. Babaanne ya. Ha, bu yemek yiyen de dede.
Aferin İsmail.
Dadacığım, selamun aleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam.
<laughs>
İsmail bir de ben selam vereyim.
Aleykümselam. Babaannem size selam verecekmiş.
Hutbelelim.
Nurettin vidaları gevşettin.
Selamun aleyküm.
Seni görmüyor ki kamera ha. Hemen.
Aleyküm selam. Allah'ımın sevgisi, Peygamber Efendimizin selamı İsmail'imin üzerine olsun.
Arkadaşlar babaannem var ya babaannem. Babaannem mezara gittiğinde de böyle söylüyor. Selam aleyk selamun aleyküm aleyküm selam. Ha bu arada arkadaşlar e, inşallah koronavirüs geçer ya. Başımıza bela oldu bu virüs.
Bizi okulumuzda koy dedim. Zehir bak zehir.
Babaanne sen seni zaten duyuyorlar babaanne.
Bakın.
Bizi okulumuzdan alkoydu bu virüs. Allah'ım inşallah koronavirüs gider. Ve dünya yine eski haline döner. Tabii arkadaşlar YouTube'da içerik bulmak da zor. Yani şimdi YouTuber'lar ne yapsın? Ha, bu arada arkadaşlar kana, e, kanalım kanalıma abone ol kanalıma abone olup yanındaki zil sesini açmayı unutmayın arkadaşlar.
İsmail'ime abone olun arkadaşlar, abone olun.
Bu arada Instagram hesabım şurada bir yerde gözükecektir. Ben montajda buraya bir yere koyarım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bakın arkadaşlar bir tane video izledim arkadaşlar. Ee, kanalın ismini vermeyeyim. Videoda arkadaşlar çocuk YouTuber'ların ne kadar kazandığını söylüyordu. Mesela e, Amerika'da bir tane YouTuber var. E, altı trilyon dolar falan kazanıyormuş. Bu nedir arkadaş ya? YouTuber'lar bu kadar kazanıyorsa Ne yapak?
Yalan oğlum, yalan o.
Ya bu kadar kazanıyor olması da imkansız. YouTube şirketi o kadar para mı kazanıyor? Ya kazanamaz, kazandıramaz, edemez, bir şey göremez. Ama arkadaşlar öylesine söylüyorlar işte. Bu arada arkadaşlar e, yakında TikTok hesabı da açacağım. Orayı da söylerim. <laughs> Şöyle bir girmek gerekirse.
Düzgün düzgün söyle, düzgün.
İyi giriş oldu ha. Arkadaşlar bu arada size annemi de tanıtayım. Onun yanına da gidelim. Anne merhaba, sen eşek ben araba.
Yakış, herkes görürsün canım.
Arkadaşlar annem kendini göstermek istemiyor, şu şekilde böyle. Bu arada arkadaşlar acayip bir haber var. Bu arada arkadaşlar e, bazen e, mouse'lu videomu görürseniz, yani fareli videomu görürseniz arkadaşlar, şöyle bir şey var.
Babana söyle bizim paylaşsın.
Bu şeyin sayesinde arkadaşlar e, fareyi, yani şu gördüğünüz küçücük aleti buna takıyorum arkadaşlar.
İsmail çaya nerede?
Arkadaşlar şunun sayesinde bakın. Şu tabletimle beraber gelmişti. Bu arada ben tableti yarışmadan kazandım arkadaşlar. Ee, Kırşehir'inde arkadaşlar e, ortaokullar arası trafik konulu resim, şiir e, falan yarışması vardı.
Kırşehir'inde aldım da.
Orada kazandım arkadaşlar. Ve bu da yanında geldi. E, tablete bunu takarak e, tablete bunu takarak şunu takıyorum. Ve arkadaşlar <laughs> bu da zaten buna takılıyor. Görüyorsunuz U S B yeri normalde. Çoğaltıcı kullanmıyorum arkadaşlar. Klavye de kullanmıyorum yani.
Tamam fazla şeyle çocuklar.
Bu arada arkadaşlar gözlüğüm nasıl?
Güzel güzel.
Gözlüğüm şekil, önümden çekil.
Güzel İsmail'imin gözü.
Ay gözlüğüm. Arkadaşlar aslında ben gözlüklü bir İsmail'im. Ama gözlük takmayacağım ya. Gözlük takmayı pek sevmiyorum arkadaşlar ya. Puslu puslu gösteriyor. Bir de dışarısı soğuk arkadaşlar. Dışarıyı göstermeme gerek var mı bilmiyorum ama dışarısı buz tutmuş.
İsmail'ime abone olun arkadaşlar, İsmail'ime.
Babaanne. Seni söylemene gerek yok. Ben söyledim.
İçersen iç. Şey varsa.
Bu arada arkadaşlar.
Var canıma kim kalktı?
Bu arada arkadaşlar babaannem Babaannem şey diyor. E, bilgisayar alınca diyor montaj efektleri nasıl yapacaksın diyor. Arkadaşlar e, bu videoyu ilk görenler yorumlara lütfen montaj uygulamalarını yazabilir mi? Bilgisayar mesela P S, C S, e, P S C S sekiz miydi iki miydi öyle bir şey vardı. Onu yazın arkadaşlar yorumlar kısmına. Ben de burada belirteceğim bir şeyleri yani. Video kaç dakikalık tuttu bilmiyorum.
Hala televizyona çıkanlar böyle çıkar bize. Bak İsmail şey içinde güzel görünüyor. Tabii Hı.
Babaanne zaten YouTuber'lar hep böyle çıkıyor biliyor musun? Bak bu sırf e, eğlence ve sohbet kanalı olduğu için babaanne bu videoyu senin yanında paylaşıyor. Televizyonda çıkan YouTuber'lar falan hep böyle oluyor. Mesela babaanne e, gençlerin ünlüsü Enes Batur.
Hmm.
Enes Batur babaanne tabi bu tablet kullanmıyor yani. Onun böyle koskoca C M mi öyle bir şey diyorlar. Öyle bir tane şey var. E, kamerası var. iki üç tane.
Hı.
Onları kullanıyor, böyle video çekiyor. Bir de M S I, M S I bilgisayarı var. E, internette söylenenlere göre, yani internette dolaşana göre babaanne bir tane şu alet var ya, şu faresi.
Hı. Ya.
Bir tane faresi babaanne sadece yüz otuz bin liraymış. Ama ben inanmadım yani. Bir tane fare yüz otuz bin lira mı olur? En fazla olacağı babaanne bin lira veya beş yüz lira. Arkadaşlar bu arada bu çakma bir fare. Ben şu anlık bunu kullanıyorum yani. İşimi görüyor. Ee, A yüz birden almıştım arkadaşlar. Ee, çalışmaz falan dedim ama çalıştı arkadaşlar. Bayağı bir işime yarıyor yani. Onu da arkadaşlar sonraki videomda gösteririm.
Yeter gayrı yeter İsmail.
Bu arada arkadaşlar abone olmayı bir daha söylüyorum unutmayın.
Unutmayın İsmail'ime abone olun.
Çünkü bu kanal eğlence kanalı, bu kanal sizin kanalınız.
Arkadaşlar.
Sloganım bu. Şimdi gereksiz niye böyle? Arkadaşlar en sonunda şöyle yaparak.
O neymiş İsmail? İsmail.
Veya yok. Bu da olmaz. Görüşürüz.